Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin CHP'li Belediye Başkanı Ahmet Akın ve Baltok yönetimine soruyorum. Geçtiğimiz dönemde hazine tarafından kentsel dönüşüm hizmetlerinde kullanılmak üzere verilen Kabakdere'deki 1 milyon metrekarelik yaklaşık alanı, tarlayı imara yaparak Baltok şirketimize almıştık. Buradaki amaç tarlaları Büyükşehir Belediye'mize veriliş gerekçesine uygun olarak imar planı yapmış. Bunu da Baltok şirketimize almış. Seçimlerin gelmesi sebebiyle Baltok şirketimiz tarafından yapılacak olan kentsel dönüşümde kullanılması gereken bu yerleri şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Akın ve Baltok Yönetim Kurulu hiç kimseye haber vermeden, ihale bile yapmadan gizli saklı bir biçimde sattığını duyuyoruz. Ey Ahmet Akın, ey belediyenin genel sekreteri, Baltok Yönetim Kurulu üyeleri ve bu yeri gizli bir biçimde alan şahıs, şirket, her kimseniz, hepinizi uyarıyorum. Burada bu yerleri gizli kapaklı bir biçimde satım konusu yapmak Balıkesir'in geleceğini yok etmektir. Balıkesir'in geleceğini Ahmet Akın ve ithal bürokratlarına yok ettirmemiz mümkün değil. Buradan Ahmet Akın'ı, Genel Sekreteri, Baltok Yönetim Kurulu'nu ve bu yeri gizli bir biçimde bu yerlerden parsel alanları uyarıyorum. Sakın ola ki işlemleri yapmayın. Şunu unutmayın. Bu yer Balıkesir'in geleceğidir. Balıkesir deprem riskindedir. Son günlerde Balıkesir çevresinde Marmara'daki deprem riskinin artık gününün çok azaldığı bir dönemde bu bölgede Balıkesir'in %60'ının üzerindeki riskli binaların dönüştürülerek bu alanda yapılacak, Baltok tarafından yapılacak binalarla dönüştürülmesi planlanmışken, seçimden sonra bu işlem hemen yapılacakken şimdi sizin bu yeri gizli kapaklı eş, dost, akraba ya da tanıdık ya da yandaş şirketlerinize, şahıslara satılmasına, gizli kapaklı bir biçimde devredilmesine kabul etmemiz bir Balıkesirli olarak mümkün değil. Size Balıkesir'in geleceğinizi yok ettirmeyiz. Bu yeri satın alacak olan alan şahıslara da şu uyarıda bulunuyorum. Eğer ki çiçek yetiştirmek, tarlada domates yetiştirmek istiyorsanız bu yerleri alabilirsiniz. Ancak size Balıkesir'in geleceğini yok ettirmeyiz. Ancak size bu yerlerde bina yapmanız mümkün değil. Bununla ilgili olarak Çevre Bakanlığı'nda ve idare mahkemelerinde en kısa zamanda Cumhuriyet Savcılığında da yasal işlemlerimizi Balıkesirli'nin hakkını korumak için, Balıkesirli'nin depremle ilgili dönüşümünü, kentsel dönüşümünün alanına birilerine peşkeş çekilmesini önlemek için her türlü yasal işlemi yapacağımıza unut. Sayın Ahmet Akın, bu sevdadan vazgeç. Balıkesir'in, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin, Balıkesir'in geleceğini sana yok ettirmeyiz. Oradan 3-5 kuruş ucuz bir biçimde, gizli bir biçimde satarak o yerleri, oraları yok etmenize, oraları yandaşlara peşkeş çekmenize mümkün değil. Bu işten, bu niyetten vazgeçin. Bu işlemleri derhal durdurun.